Evet, bugün yabancı bir YouTuber'la iki vs iki atacağız. Yanımda rastgele bir insan var, yani iki v bir olacak. Yanım, karşımdaki iki YouTuber beni ezeceklerini söyledi P V P'de. Bakalım kim kazanacak, göreceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce abone olabilir misin? Teşekkür ederim olduysan. Hadi düelloya geçelim. Yanlışlıkla de böyle attım. Ee, yanımda değişik bir eleman var. İnşallah iyi oynuyordur. İkisi de aynı skin almış. Yani skin dediğim bu arada görünüm. Yani yanlış anlamayın, şüphelenmeyin. İkisi de aynı, yani ne bileyim, doğu mu deniyor. İki kişi işte, iki kişilik oynuyorlar. Çok değişik bir şey var. Cringe geliyor bana. Zaten beni yenemezler. İmkanı yok. Sadece zorlayabilirler, onu da sanmıyorum zaten. Adamın içinden geçiyoruz işte. Türkiye'yi temsil ediyorum lan. Neyse, milli duygularımız kabarmadan önce hemen adamın içinden geçmeye başlayalım. Vuralım, vuralım. Of, adam patladı. Sen kaldın. İkisi de birbirine benzediği için karıştırıyorum arada. İkisi birlikte bana saldırıyor. Ama şunu bilmiyorlar ki ben ikisi için de çok iyiyim. Ben karşım düellolarda karşımdaki kişinin yaptığı iki hataya bakarım. İki hatadan sonra kazanmış sayarım kendimi. İkinci hataları yanlış zamanlarda altını yemeleri. Birinci hataları ise beni düelloya davet etmeleri. Ve ikisini de yaptılar. Bakın, biri gitti. <clears throat> Sonra diğeri, diğeri kaldı. Diğeri daha çok uğraştıracak. Çünkü diğeri daha değişik. <clears throat> Bir de diğeri daha çok, yani diğerinin daha çok abonesi var yani bir kanalda iki kişi yönetiyorlar. Çok değişik bir olay. Bu yani. Bu mu? Bu mu cidden? Sen beni yenebileceğini düşündün. Cidden bu. Çok değişik. Bayağı değişik bir durum. Tekrardan işlerinden geçiyorum yani. Bilmiyorum. Birinci roundu kazandık yanımdaki elemanla beraber. Kolaydı. Ve ikinci rounddayız. Karşı <laughs> ya niye bu kadar kolay oldu ya? Ben daha uzun olur diyordum, video kısa olacak gene. Bilmiyorum. Ne demiş Technoblade? Bilmiyorum ama en iyi P V P'ci olduğunu biliyorum zaten. Çoğu tekniğimi Technoblade'den öğrendim. Gene adamın içinden geçiyorum. İlk aynı adamla başladım geçen öldürdüğümle. Adam bana yarım kalp hasar veriyor. Ben altı kere vuruyorum. Adamın yarısını götürüyorum. <clears throat> Gayet kolay oluyor bu arada. Zerre zorlanma yok. Ter dökme yok. Kımıldama yok. Sadece fareye basıyorum. O kadar kolay. Balta kritiğinden kaçamıyor adam. Çünkü yeteneksiz, beceriksiz, değişik bir eleman. Bu arada ayıp oluyor ya, alınmayın. Yani şakasına diyorum bunu. Ama şunu görüyorsunuz bakın. Görüyorsunuz. Kalkan taktiği. Kalkan kullanıyor. Kalkan. Yani kalkan kullanan kaldım bilmiyorum. Kalkan aşırı gereksiz. Sadece böyle belli durumlarda gerekli oluyor. O da canı az olduğunda. Onun dışında kullanmak çok saçma. Netherite zırhlı özellikle. Adamın içinden geçtim bu arada. Of.
Çok değişik bir durum. Bayağı değişik. Lan ağaca çıktım. Enes Batur kaza. Lanet olsun. Kendimi söndüreceğim. Hayır, yaprağın içine gidiyor. Bu durum ben bir yerde daha yaşadıydım bir videoda. Ve ben Batman'im. Bam. Gitti. Şu bizim elemanı kurtarak ya. <laughs> Dokunamıyor. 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 Niye bunlar bana düello davet etti? Dokunan patlattım totemini. Totemi kalmadı. Yani bitti bu sayılır, adam öldü. Eşyalarını da alırız bari. God Apple alırız. God Apple büyülü altın elma bu arada, böyle diyoruz. Nedenini bilmiyorum, havalı oluyor. Eşyalarımızı canlı doldurak ya. Rahatlayak haf. Haf ne? Hafif. Rahatlayalım bence. <clears throat> Adam altın elma yiyor. Adam havalı. Adam bizi adam bize saldıracak. Ne yapacağız? Hiçbir bakın. Altın elma yemedim. Hiçbir şey yemedim. Havuç yedim. Ama gene de adama rekt atabiliyorum yani. Bilmiyorum, adamlar mı çok kötü, ben mi çok iyiyim? Bunun böyle olmaması lazım. Ben zorlanırım falan diye düşünüyordum. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Böyle olmam. Adamların bir de giydiği skin yani görünüm ünlü bir YouTuber'ın. En iyi P V P'lerden, P V P'cilerden birinin. Tabi Technoblade kadar olmasa da. Onun kostümü. Bu ne? Kostümden utansın. Arkadaşım birini kesti. Arkadaşım mı bilmiyorum işte, yanındaki eleman. Bir tek bu kaldı. Bunda içinden geçtik ve kazandık. Kolaydı. Fazla bir şey olmadı. Video gene kısa oldu ya.